Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi. Gelişmelere ayak uyduran, kurumların hızlı çalışmalarını sağlayan bir işleyiş hakim olacak. 3 ve ötesine uzanan hedeflerimiz ivme kazanacak. Güçlü yasama, güçlü icraat. Vesayet sistemi tamamen tasfiye edilecek. Yasama, meclis ve yürütme, hükümet güçlenecek. Devletin gerçek sahibi millet olacak. Yönetimde çift başlılık ortadan kalkacak. Hükümet icraat yapacak, meclis kanun yapacak ve hükümeti denetleyecek. Meclis ve hükümet gerçek anlamda ayrılmış olacak. Kurumsal yenilenme sayesinde güvenlik politikalarımız daha etkin şekilde işletilecek. Terörle etkin mücadele edilecek. Terör, Türkiye'nin gündeminden düşürülecek. Güvenlik politikalarında hızlı ve etkin karar alınacak. İnsanımız özgürlüklerini güvenli bir ortamda yaşayacak.
Birlik ve uzlaşma. Cumhurbaşkanı %50'nin üzerinde bir oyla doğrudan halk tarafından seçileceği için siyasette birliktelik artacak, kutuplaşma azalacak. Hükümet ve meclisin uyumu önem kazanacak. Karşılıklı seçim yenileme yetkisi hem Cumhurbaşkanının hem meclisin birlikte seçimleri yenilemesi uluslararası sorunların çözümünde söz ve hak sahibi olmak konusunda elimiz güçlenecek. Öncü ülke olma hedefimiz yeni yönetim sistemimizle birlikte daha kısa sürede gerçekleşecek. Sorun çözen güçlü bir ülke olarak bölgede etkinliğimiz artacak. Cumhurbaşkanına kararname çıkarma yetkisi veriliyor. Üst düzey kamu görevlilerini Cumhurbaşkanı atıyor. Kurumlarla ilgili idari düzenlemeler Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapılıyor. Sorumlu Cumhurbaşkanlığı geliyor.